Herkese selam. Yine bir türle karşınızdayım. Mantarımız borucuklu altlılardan. Ee, yine bazidyumlu bir mantar. Ee, Boletales takımından, Boletaceae ailesinden. Şöyle formunu bozmadan çıkartmaya çalışalım. Yerini kapatırsak ağacını korumuş oluruz. Evet. Şöyle koyduk yakışıklıyı buraya. Evet, mantarımız e, Neoboletus luridiformis. E, bu mantar ülke genelinde çok bilinmeyen, e, benim bildiğim kadarıyla sadece Bolu'da ve böl çevresinde gök göbelek olarak toplanıp tüketilen e, orta derecede lezzetli bir tür. Mantarımızın cins ismi Neoboletus. E, Latince'de neo e, yeni demek e, veya e, başlayacak, başlangıca, yeniye işaret eden e, bir önek. Boletus ise zaten başka bir videomda paylaşmıştım. Bu arada şöyle küçük canlıları da göstereyim size. Yaprak ayrıştırıcıları. Boletus'un zaten anlamı toprakta büyüyen, kayganlığa, kayganlığa atıfta bulunan veya en iyi yenilebilir mantar anlamında. E, tür ismi luridiformis ise kirli sarıya ve saptaki pudralı, ki bu mantarın en büyük ayırt edici özelliği olan saptaki kirli sarı pudraya, pudralı form demek. Yani formis form demek. Luridiformis, kirli sarı e, rengi atıfta bulunuyor. Şöyle çamurlu kısmını bir atalım, rahat rahat tanıtalım bunu size biz. Bakın şimdi bir şey göstereceğim. Kestiğim anda sarı renge bakın.
Anında maviye doğru renk değiştirir. Mantarın her tarafında bunu görebilirsiniz. Bu mantarın başka bir ayırt edici özelliği ise ki bu ailede birçok renk değiştiren mantar var. Bu en hızlı renk değiştirenlerden bir tanesi. Bakın şapka üstüne bakın. Az önce sadece fırçayla temizlemiştim. Dikkat edin. Bakın şöyle yapacağım. Her taraf. Her taraf. Dokunduğumuz her yer. O yüzden çok oynamadan tanıtmaya çalışıyorum ki. Şapka altı. Genelde bu tuğla kırmızısı renkte olur. Şöyle bastırayım sizin için. Biraz sonra hemen renk değiştirecek. Neoboletus luridiformis gök göbelek. Ee, anında renk değiştiren, maviye dönen, mantarın her tarafında bu rengi görebileceğimiz, şapka üstü koyu kahve renginde olan, şapka altı tuğla kırmızısı. Sap ise e, şöyle odaklanacağız. Evet. Bakın sap da biraz daha oynayalım. Sap da e, kesinlikle sanki böyle elinize e, fırçayı almış, sulu boyaya batırmışsınız ve duvara onu sıçratmışsınız gibi e, böyle pudralı bir görüntüsü vardır. Onu size mutlaka fotoğrafta da olsa göstereceğim. Bir şöyle büyütelim bakalım. Görüyorsunuz retikul bir ağ yok mantarda. Ee, bunun ayırt edici özelliklerinden bir tanesi de budur. Ee, yaz aylarında başlar, Eylül sonlarına kadar bulunabilir bir tür. Ee, bunun çok benzer e, Suillellus luridus adında bir tür daha var. Ee, eski ismi Boletus luridus'tu onun. Bir dönem Neoboletus luridus'tu. Buna çok benzer her yanıyla, sadece onun e, sapında ciddi manada çapraz ağacıklar vardır. Retikulum vardır. O mantar bazı kişilerde sindirim sorunu yapabilir. Tüketilmesi önerilmez. Bununla alakalı da e, Bolu yöresinde bu mantarın şu mevsimden önce çıkanı yenir, şu mevsimden sonra çıkanı yenmez diye bir inanış vardır. Tamamıyla farklı iki türle alakalı bir olay bu. Ee, yani inceleseler mesela saptaki bu durumu, bu mantarın asla zehirlemeyeceğini bilirler. Ee, pişirilerek tüketilmesi gereken mantar. Çiğ yemiyoruz bunu. Diğerini hiç yemememiz lazım zaten. Şimdi bu da aynı otuz santim kadar, on beş otuz santim boyutlarında şapka çapına erişebiliyor. Hemen bakalım. Bakın şimdi. Kavun içi renk bir anda masmavi oluyor.
Havayla temas ettiği anda bu durum hemen ortaya çıkıyor. Tür isminden bahsettik, boyutlarından bahsettik. Boletus türleriyle hemen hemen aynı ortamlarda. Bu daha çok yine yapraklı ormanlarda mikorizal bir tür. E, yenilebiliyor, yenilebiliyor bu da. E, bolete, e, çörek mantarına e, nasıl mantarıyla nasıl yemekler yapıyorsak bununla da yapılabilir. Ben çok beğenmedim. Belki körpe örneklerini yoklukta e, diğer orijinal çöreklerin arasına katıp tüketebiliriz gene küp küp. Bu renk sizi aldatmasın. Bu küp küp doğranıp piştiği zaman bir süre sonra bu mavilik ortadan kayboluyor. Piştikten sonraki renk tamamen kavun içi bir tonda oluyor. Fena da olmuyor. Hoş görünüyor. E, albenisi oluyor yani mantarın. Kokusuyla alakalı bakalım bir şeye. Böyle iğne yapraklı ormanlarda bazen koku testi yaparken zorlanıyoruz. Niye? Çünkü ellerimiz hep çam e, zifti şu anda. Bundan bariz bir koku alamıyoruz. Yani ayırt edici bir kokusu yok. Onun dışında mantarlı bir koku da yok. Hafif toprak kokusu aldım gibi. Yani çörek orijinal çörekten çok farklı e, tadı var. Şey kokusu var. Tadına da biraz bakalım. Bunu çiğ yemiyoruz asla. Sadece tadıyorum, tüküreceğim. Henüz hiçbir tat yok. Hiçbir aroma alamadım. Büyük de bir parça var ağzımda. Ne acılık, ne tatlılık, ne aroma. Muhtemelen mavileşti ağzım. Mavileşti mi? Hmm. Özür diliyorum. Bu tükürme seanslarını geçebilirim aslında ama videoyu bölmemek için yapmıyorum. Sizler için hiçbir şekilde belki de bazı insanlar var. Bu mantarı ömrü boyunca hiç görmeyecek ama meraklı. Onlar için kokusuna ve tadına bakıyorum. Anladığım ne varsa da aktarmaya çalışıyorum. Faydalı olmak amacım. Başka bir derdim yok. O yüzden özür diliyorum. Tükürme seanslarında kameranın arkasında da olsam ses size geliyordur. Yenilebilir bir tür olsa da ben bunu çok toplamıyorum ama bugün sepetime koyacağım. Çünkü çeşitlilik çok az. Daha yeni yeni başlıyor.
E, tüm özelliklerinden size bahsettim. Şapka üstü mutlaka koyu renkli olacak. Kahverengi tonlarında olacak. Bunun pembemsi tonları olanı var. Yine aynı şekilde pudralı olabilir. Sakın aldanmayın. Zehirli türleri var. Ki bu arada Boletaceae ailesinde, yani bu borucuklu e, grupta kesinlikle öldürücü zehirli bir tür yoktur. En zehirlisi Rubroboletus satanas türüdür. Şeytan mantarı. O da e, öldürücü değildir ki aşırı bir de, derecede acıdır. Onu aklı olan bir adam zaten yemez. Hadi yanıldı, resepsiyon şeyleri diyelim, tat alma reseptörleri bozuk, yedi. E, ciddi manada birkaç gün sancı çeker, o kadar. Onun ötesi yok. Ama tavsiye etmiyoruz. O yüzden bu mutlaka kahverengi olacak. E, renk değişimi birçok çörek mantarı türünde Boletaceae ailesinde var. Bunun ayırt edici özellikleri işte bu şapka altı, kiremit kırmızısı, koyu kahverengi şapka üstü, borucuklu lamel, aniden mavileşme ki bu çoğunda var dedim. Şapkada da, sapta da e, retikul yoktur. Pudralı, sanki böyle aldınız şöyle attınız pudrayı veya boyayı gibi bir haldedir. E, ama bu şekilde de sapı e, olan bazı türler var. Sizi aldatmasın. Biz renk değiştiren çörek mantarlarını acemilere tavsiye etmiyoruz. Fotoğraflayıp geçin bence. Çünkü kaybet, çok bir şey kaybetmezsiniz. Öyle aman aman bir de lezzet ortadan kalkmış olmaz. Bunu Bolu taraflarında tuzlayıp çiğ çiğ falan yiyorlar ama bence hiç gerek yok. Literatür bunu pişirmeniz gerektiğini söyler. E, zaten öyle de bir aman aman tadı, lezzeti olmayan bir tür. E, başka da yazın dediğim gibi işte bu Temmuz aylarında başlar, Eylül sonuna kadar. Genelde yine yapraklı ormanlarda toplanına, toplanabilecek, karşılaşılabilecek bir tür. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere.